Tamam Faruk. Söyleyeceğim Zeynep'e. Görüşürüz. Zeynep çok sinirli Faruk. Bir konuşsan.
İstemiyorum.
Ne diyeyim ben şimdi Faruk?
Anneciğim ben senin ilaçlarını hazırladım. Bu alttakilerden gün aşırı alacaksın. Şu üsttekinden de her gün bir tane. Unutma tamam mı? Bak ağrılarına iyi geliyor.
Tamam, sayende hiç atlamıyorum. Ne yapacağız bu Faruk meselesini?
Anne, konuşalım mı biraz?
Konuşalım.
Zeynep, hayırdır nereye gidiyorsun?
Baba ben de sizle konuşmak istiyordum. Önceden de söyledim. Annemlerin durumu çok kötü. Annemin psikolojisi çok bozuk. Ben bir süre onlarla kalacağım.
Annenin psikolojisi bozuksa anneni doktora götürürüz. Onlarda niye kalman gereksin ki?
Çünkü bana ihtiyacı var.
Bizim de sana ihtiyacımız var.
Anneciğim, ben zaten her gün geleceğim.
Hayır, bizim gitmene iznimiz yok değil mi Ekrem?
Anne,
Sen resmen bize suçlu hissettiriyorsun. Biz seni sevdik, koruduk Zeynep. Bu mu hak ettiğimiz karşılık?
öyle değil baba. Ben çocukken anneme bir söz verdim. Eğer bu sözü tutmazsam ben ben olamam ki. Kendi çocukluğuma ihanet etmiş hissederim kendimi.
Sen sana gösterilen ilgiyi anlamadın ya. Pes. Daha da söyleyecek bir sözüm yok benim. Tamam. Madem bu kadar kararlısın, buyur.
Hayır.
Çık git. Hayır gitsin.
Ekrem böyle olmaz.
Gitsin ve kendisi yaşayarak öğrensin. Buyur. Vallahi kusura bakmayın ama hani amiyane bir tabir vardır. Bir insanı varoştan çıkarabilirsiniz. Ama onun içinden varoşu çıkaramayabilirsiniz.
Ne diyorsun sen?
Aynen öyle. Kusura bakma kızım. Senin durumun da aynen bu.
Sizi bu kadar zalim bir insana dönüştürdüğüm için özür dilerim. Seni çok seviyorum.
Zeynep. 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 Zeynep.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Eğer şimdi sert olmazsak Zeynep asla doğru yolu bulamaz. Sakin ol. Hı?
Ekrem amcanın bilgisayarı bile var. Kütüphanesi kocaman. Bana da alırlar değil mi kitap?
Yazları hep denize gidiyorlar ya. Beni de götürecekler değil mi? Elbise de alırlar belki. Ya da bir mont.
Sorma dünya ne biçim bir kördüğüm ki içim, çözdükçe dolaşıyor ya her şeyim ya hiçim. Sorma dünya ne biçim bir kördüğüm ki içim.